Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben yine evi düzenledim. Çünkü yeni bir mod indirmiştim ben. Her oyundan çıktığımda her şey sıfırlıyordu. Mesela bakın şu an hiçbir şey yok yani. Sadece şu sandalyenin olduğu yerden. Bunu kaç defa söylemem gerekiyor ama bilmiyorum. Her defa söylüyorum, kusura bakmayın, başınızı <laughs> şişiriyorum. Ben işe gidecektim. O yüzden bunu giydim böyle. Nasıl olmuşum? Çok güzelim be. Şimdi go. Gidiyoruz. İnşallah kaydedilir. Ben bu eski şey yüklediğim oyunu sildim. Başka bir sürümünü yükledim. Mesela o 1.60'tı. Ben 1.59'unu yükledim. Boy gibi söyledim ama bu böyle. Yani 1.56 59 sürümünü yükledim ben. Çünkü onda hiçbir şey silinmiyordu ve kaydediliyordu. Aa, iş yerini bulamadım sanırım. <laughs> İnşallah kaybetmemişimdir. Eğer kaybettiysem ne olacak? İşsiz kalırım. Olmaz. Neredeydi ya? Heh, buldum. Geldik. Daha yeni yüklediğim için bazı şeyler saçma sapan olabilir. Kusura bakmayın. Valla ben bu videolarda sürekli böyle oluyor. Bir yer dağınık oluyor işte. Bakın. Her yer dağınık şu an. Ha? Bu ne? He, fotokopi makinesi. Tam makinası diyecektim. Makinesi böyle oldu. Ben buraya eşyalarımı getirmiştim. Ha. Tamam. Geldim. Ve bismillahirrahmanirrahim. İlayda Hanım. Evet. Buyurun. Vay be, ne değişik adamlar var. Efendim? <clears throat> Yok bir şey. Selamünaleyküm. Ha.
<clears throat> Her neyse. İşe başlayabilirsiniz. Asistan sen okul forması diyorum ya. İş formasını hanımefendiye verebilirsin. Öf, çok uğraşacağım. Çok işim var. Tamam. Tamamdır. Bir dakika. Bu sizin iş formanız. Bazıları giymiyor tabii. Onlar da işten kovulmak üzereler. Burada sanırım çanta gibi bir şey de veriyorlardı sanırım. Ha evet. Bir dakika. Bakın çantanızı, her şeyinizi biz ayarladık. Teşekkür ederim. Tamamdır. Ben bir yerleşeyim. Tamamdır. Şuradaki eşyalardan alabilirsiniz. Onlar herkesin. Üf, ben burayı top. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin lan? Wow. Tövbe. Bu ne? Ha. Benim burada bayağı işim var. Wee. Çiçek koymuşlar, hesap makinesi koymuşlar. Bunlar benim çok işime yarıyor ya sanki. Tövbe estağfurullah. Diğerlerinin şeylerine bir bakayım. Merhaba, merhaba, merhaba. Oo merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Aa, ben kutuya her şeyi koyabilirim. Kalemlik gibi. Ben şunu ödünç alabilir miyim? Tabii tabii, bende çok var zaten. Koyulmuyormuş buna hiçbir şey. Hı. Ne? Ha? Atılmıyor. <laughs> Yeni hanımefendinin eşyalarını da ben çaldım. Şimdi ne alır? Eskiden aldığım elmas da burada. <clears throat> Tamam, bir şey yok. Bir dakika, ben şu adamın elinde bir şey vardı, onu merak ettim. Merhaba. Merhaba, ne oldu? Sizin masanızda niye diş macunu ve fırça var? Sizin hanımefendi, Allah Allah, gider misiniz işine? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Tamam be, Allah Allah. Telefonum. Ya iş telefonu, tamam. Bir şey diyeceğim. Buyurun. Benim sadece 2 tane eşyam var. Nasıl ya? Sizin bir sürü eşyanız olması lazım. Bir dakika. Ne? Sadece bu mu? Evet. Kalemi bile diğer hanımefendiden önce aldım. Bir dakika bakayım. Lan yine mi sen? Ne oldu ya? Bütün eşyaları sen alıyorsun değil mi? Ben diyorum bunun niye bu kadar eşyası var? Git lan. Kovuldun. Senin yüzünden seni bulacağım. Bok biliyorsun, git tuvalette kus.
Öyle yapacağım zaten. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Sen bir gitsene ya, Allah Allah. Tamam bir. Tuvalet de yaptırılmıyor insana. İnsan değil de canavar. Hemen benim ne alakam varsa. Gidiyorum be. Hadi git git. Buradan git. Tamamdır. Ben orada eşyalarımı alayım. Alabilirsiniz. Tamam. Bak her şeyimi çalmış ya. Evet. Başka alınacak bir şey bu var. Burada ne var? Ha, bardak varmış. Bütün dünyayı çalmış pisluk. Şimdi güzelim. Hı hı. Tamamdır. Şu kitapları da şuraya koyduk mu? Tamam. Şu dosyalar benim sanırım. Değil mi? Ha, evet evet, onlar sizin oluyor. İşe başlayabilirim. Şu yazıyı yazayım. İlayda Hanım. Efendim. Şunu imzalamanız gerekiyor. Tamamdır, ilgileniyorum. Tamamdır. Bittiği zaman bana verirsiniz. Aa, Merve Hanım, bunlar da sizin. Tamam. İlayda Hanım, işiniz bitti mi? Tabii, buyurun efendim. Tamamdır, bu burada dursun. Siz şu ikisini de imzalamanız gerekiyor. Tamamdır. <laughs> Ay benim göbeğim benim be. Bak bak resmine bak. Çok benziyorsunuz. Çok benziyorsunuz. Çok. Acayip derecede benziyorsunuz. Ve ben niye gökdelende olmama rağmen denizin altındayım hala onu bilmiyorum. Her neyse. Bunlar iş yapsın. Ben de yemeğimi yiyeceğim.
Ay bunlar oku oku bitmiyor ya. Aa. Benim de işlerim var. Tık tık. Girin. Efendim bunlar bitti. Umarım başka iş yoktur. Aslında var, bir dakika. Hı. Alın bunu fotokopi çektirin. Kaç tane? 2. Tamamdır. 1, 2. Çektirdim, buyurun. Tamamdır, gidebiliriz. Ha dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, şu kağıtları al, hepsini dosyana geçir. Ha. Ya ben okudum, güzel bir iş buldum ama yine burada okuyorum ya. Allah Allah. Neden acaba? Tamam, tamam, tamam. Yarım saat sonra. Ay elim kırıldı ya. Tık tık. Çıkırt. Girin. Çıkırt diyorum ya. Yaptım. Buyurun. Ha tamam. Bundan 2 tane yazman gerekiyor. Dalga mı geçiyorsun? Yo hayır. Müdürünle niye böyle konuşuyorsun? Ay üf, müdür diyorum. Ay patronunla niye böyle konuşuyorsun? Seni gerçekten efendim. Siz gerçek bir patronsunuz diyecektim. Hadi görüşürüz. Ah. Oh bitti. Fotokopileri de çıkardım. Tamam. Bitti tamam. Alın. Tamam güzel. Şimdi şu kitabın 250 sayfasına kadar dosya çıkartacaksın. Ha. Ay bu kolay, fotokopi çekeceğim. Yok. Fotokopi çekmeyeceksin. Bunu yazacaksın. Patron siz teknolojinin gerisinde mi kaldınız? Bu ne? Sen işten kovulmak mı istiyorsun? Hayır hayır hayır. Hayır yok yok yok. Yok. Aa, aa. Tamam hadi siz oturun. Ya ölmek istiyorum. Ama ölemiyorum işte.
Oh, bitti. Kurtuldum be. Bir dakika. Bunların çoğunu fotokopi çeksem nasıl olur? Oh, tamam, kurtuldum. Abla sen daha bitiremedin mi? Ha, bitirdim. Başka işlerimi yapıyorum ben. Ha, Allah kolaylık versin. Of, yoruldum. Patron getirdim, bir dakika. Tamamdır da niye yere koydun? Masama koy. Patron siz de kağıtlarla doldunuz. Başka var mı? Evet. Bilgisayarındakinin hepsini fotokopi çekeceksin. Of, bıktım. Çek. Çek. Tamam. Çek. Tamam. Ay, iki tane çektim.
İlayda, çamaşırın varsa ver.
Bu ne ya? Hani bitti. Tam hepsini çektim. Her neyse. Buyur patron. Oh. Patron 250. kitabın da özetini çıkardım. Yeter artık ya. Ne yeteri? Oha. Oha. <clears throat> Yanlışlıkla tuşa basmışım. Sen niye patronun odasındasın? Çık dışarı. Uykum var. Çok uykum var. Çok uykum var. Öf ya. Merve Hanım, siz gidebilirsiniz. Wow! Kurtuluyorum. Yes! Ve size gelince sabaha kadar mesaidesiniz. Not. Unutmayın. Ne? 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 Aa! Ölmek istiyorum.
Of, en azından kafeye çıkayım ya. Aa dur. Karton. Şimdi bunun olmasını bekleyeceğiz. Aşkolar yaklaşık 15 dakika olmuş. Bunun part 6'sı gel part 2'si gelsin. O gelsin mi? Görüşürüz.